İnşallah Filistin'in de kurtuluşu inşallah.
Teknolojik olarak tamamen yapay zeka, tamamen yerli üretim, tamamen milli olarak üretildi. Ürün Sahil Güvenlik Komutanlığı nezdinde sürekli testler yapılarak, Savunma Sanayi Başkanlığı kısmında testler yapılarak ilerlemiş durumda. Tam otonom olarak çalışmakta ürünümüz. Hedefine ulaşabilmek için önüne çıkacak engelleri yapay zeka ile kendisi rotasını değiştirip tekrar kendi rotasına girip görevini tamamlayıp geliyor. Ki asıl bizim ulaşacağımız nokta dünyada İHA'larda olduğu gibi ihracatta dünyada Türkiye'nin adını duyurabilmek, savunma sanayinde çok güçlü yerlere gelebilmek, bu başarı için yol ilerlemekteyiz.